Bir çocuğa anne bir şey, baba başka bir şey söylüyor. Bu durumda çocuk annenin sözünü mü dinleyecek, babanın sözünü mü dinleyecek? Kardeşlerim, annenin hakkı babaya göre daha fazla. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sahabe soruyor. Men ahakku bi husnü sahabeti, yani benim yakınlığıma, sohbetime insanlar içinde kim daha hak sahibidir diye Resulullah Aleyhisselam'a sorulunca Efendimiz ummuk buyuruyor. Sonra tekrar annen, sonra tekrar annen, dördüncü defada baba buyuruyor. Bu durumda bakacağız. Anne bir şey, baba başka bir şey söylüyorsa hangisi hakkı söylüyor? Yani annenin söylediğinde bir isyan, babanın söylediğinde bir Allah Teala'nın emri yerine getirme varsa o zaman babanın sözü yerine getirilir. Yok, annenin sözü meşru, babanınki meşru değilse bu durumda annenin sözü yerine getirilir. Yani anne diyor ki evladım anneni ziyaret et, gel bana, meşru bir emir. Baba diyor ki anneni ziyarete gitme. Çocuk kimin dediğini yapacak? Annenin dediğini yapacak. Peki ikisinin sözü de olumlu olursa, mesela baba diyor ki ben Samsun'da duruyorum, Samsun'a gel. Anne diyor ki yok ben Trabzon'dayım, Trabzon'a gel. Ayrıldılarsa bu durumda kardeşlerim ikisi de meşru bir talep. Ama öncelik çocuk kime vermeli? Fukahanın çoğunluğuna göre anneye öncelik verir. Anneye öncelik verir. Ama İmam Malik rahmetullahi aleyh biri gelip soruyor. Diyor ki babam Sudan'da, babam oraya gitmemi istiyor. Annem burada kalmamı istiyor. Ne dersin diye İmam Malik'e sorunca İmam Malik rahmetullahi aleyh "Ati' ebake ve la ta'si ummek." Babanı itaat et ama annen de asi olma. Yani arayı bul demek istiyor. İmam Malik'in böyle bir istisnası var. Ama cumhur fukahaya göre tabii ki babayı çocuk memnun edecek ama eğer iki emir de meşru ise, yani baba bana gel, anne bana gel diyorsa o zaman çocuk anneyi tercih eder. Çünkü onun hakkı daha fazladır. Fakat diyorsalar ki bir tanesi benimle görüşüyorsun ama babanla görüşmeyeceksin. Bu durumda tabii ki çocuk kim dinleyecek? Meşru olan emir babadan geliyor. Görüşme emri babayla görüşecek. Yani babayla anne arasındaki sorundan dolayı çocuk onlardan bir tanesini reddetmeyecek, görüşmemezlik ne anneyle ne babayla yapmayacak.